Evet çocuklar merhaba. Bugün sizlere ışığın kırılmasından bahsedeceğim. Işık bir saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçerken doğrultu değiştiriyorsa ışık kırılıyor demektir. Aslında bunu günlük hayatımızda sıklıkla gözlemliyoruz. Örneğin burada olduğu gibi içinde su olan bir bardağa bir çay kaşığı attığımızda ya çay kaşığının kırıkmış gibi olduğunu görürüz. İşte bu aslında bizim iki farklı saydam ortamdaki ışığın davranışını incelememizle ilgilidir. Çünkü hava ve su farklı saydamlıklara sahip ortamlardır. Peki biz bu ortamları nasıl ayırıyoruz? Kırıcılıkları fazla olan ortamlara çok yoğun ortam, kırıcılıkları az olan ortamlara ise az yoğun ortam diyoruz. Burada bahsedeceğimiz ışığı kırma düzeyleriyle ilgili olarak yoğunluktan bahsediyoruz. Bizim daha önce öğrenmiş olduğumuz öz kütleyle aynı şey anlamına gelmiyor. Optik yoğunluk veya kısaca yoğunluk, kırıcılık indisi duyduğunuzda iki saydam ortamın kırıcılık farkından bahsediyor olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi ışık bir ortamdan başka bir ortama geçerken doğrultu ve aynı zamanda da hız değiştirir. Yoğun bir ortama geçtiğinde ışığın hızı azalır. Bunu şuna benzetebiliriz. Örneğin bir market arabasını e, asfalt bir yolda sürdüğümüzü ya da çamurlu bir yolda sürdüğümüzü düşünelim. Çamurlu yol daha böyle yoğun bir yer gibi düşünemez miyiz? O zaman şöyle düşünelim. Asfalt yol daha az yoğun bir ortamken çamurlu yol daha yoğun bir ortamdır. Peki hangisinde market arabasını daha hızlı süreriz? Asfalt yolda değil mi? Yani az yoğun ortamda e, market arabasını daha hızlı sürebiliriz. Tıpkı bu örnekte olacağı gibi aklımızda lütfen böyle tutalım. Optik yoğunluk ile ışığın hızı ters orantılıdır. Yani bir ortamın yoğunluğu, optik yoğunluğu arttıkça o ortamdaki ışığın hızı azalacaktır. Bizim için önemli olan üç tane saydam ortam var. Cam, su ve hava. Cam diğerlerine göre, yani su ve havaya göre optik yoğunluğu daha büyük olan ortamdır. Yani optik yoğunluğu en büyük olan cam, sonra su, sonra havadır. Işığın hızı ise bir önceki örnekten aklımızda tutabileceğimiz gibi market arabasıyla özdeşleştirecek olursak ne olacaktır o zaman? Işığın hızı daha yoğun olan cam ortamında daha düşük, hava ortamında ise daha hızlıdır. Ki zaten yapılan deneyler de bunu gösteriyor, gösteriyor ki yaklaşık yirmi santigrat derecede ışığın havadaki hızı saniyede üç yüz bin kilometre, suda saniyede iki yüz yirmi beş bin kilometre, camda ise saniyede iki yüz bin kilometre olarak ölçülmüştür. Şimdi gelelim kırılma kanunlarına. Kırılma kanunlarında neyden bahsedeceğiz? Şimdi Hatırlayın, yansıma kanunlarını da görmüştük. Şimdi burada kırılma kanunlarından bahsederken önce bir yansıma ile arasındaki farkı hatırlayalım. Bakın yansıma da ışık geldiği ortama geri dönüyordu. Burada ise ışık bir ortamdan başka bir ortama geçiyor. Bakın burada gör-, gördüğümüz gibi bir ışığımız var. Başka bir saydam ortama, çünkü saydam ortam ışığı geçiren ortamlardır değil mi? O yüzden bir ortamdan başka bir ortama doğru ışık geçiyor. Şimdi bakalım nasıl olacak? Birinci ortam ve ikinci ortam dediğim saydamlıkları farklı olan ortamlar. Bu ortamların tam ayrıldığı çizgiye düşen ışığa gelen ışın diyoruz. Gelen ışın eğer hiç iki ortam arasında saydamlık farkı olmasaydı böyle kesik çizgiyle gösterdiğim doğrultusunda devam etmez miydi? Değil mi? Öncelikle onu çizmeye alışalım lütfen. Gelen ışının hemen devamına böyle kısa çizgilerle ışığın doğrultusunu çiziyoruz. Sonrasında gelen ışınla yüzey arasında tam dikme olacak bir dikme indiriyoruz. Bu dikmeye ne diyorduk hatırlayın, yansımada da normal veya yüzeyin normali diyorduk değil mi? Bu aslında hayali bir çizgiydi. Bu bizim sadece işlem yapmamızı ve konuyu anlamamızı kolaylaştıran hayali bir çizgi. Tekrar ediyorum. Gelen ışının yüzeye değdiği noktadan bir dikme indiriyorum. Bu dikmeye normal adını veriyorum. Sonrasında ortamların özelliğine bağlı olarak gelen ışın ya doğrultusundan yukarı doğru hareket eder ya da doğrultusundan aşağı doğru hareket eder. Buradaki ışınımız aşağı doğru. Yani nereye doğru? Normale doğru hareket etmiş değil mi? Ne olmuş gelen ışın? Kırıldıktan sonra normale yaklaşmış. Ama bazı durumda da göreceğiz ki normalden uzaklaşacak. Peki. Şimdi hatırlayalım tekrar. Saydam ortamları ayıran yüzeye indirilen dikmeye normal, yüzeyin normali denir ve ne ile gösterilir? Gelen ışın ile normal arasındaki şu açıya ne adını veriyoruz? Gelme açısı. Kırılan ışın ile normal arasındaki şu açıya ise kırılma açısı adını veriyoruz. Şimdi gelelim az yoğun ortam, çok yoğun ortam arasındaki farklara ve ışığın davranışına. Şimdi biraz önce üç tane ortam bizim için önemli demiştik. Cam, su ve hava. Cam diğerlerine göre daha yoğun bir ortamdı değil mi? Örneğin cam suya göre çok yoğun ortam kabul edilirken su havaya göre çok yoğun ortam kabul edilecektir değil mi? Bunlar birbirlerine göre bağlı olacak şekilde adlandırılıyorlar. Şimdi burada az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışığın kırılmasını inceleyelim. Evet bakın üstte az yoğun ortam, altta çok yoğun ortam var. Buraya bir ışın gelmiş. Şimdi dedim ki önce doğrultusunu çizelim. Hiç kırılmaya uğramasaydı nasıl gidecekti? Hemen çiziyorum gördüğünüz gibi. Bu ne? Işığın doğrultusu. Hemen yazdım.
Sonra ne yapıyordum? Sonra gelen ışının ortamlara ayırdığı yerden bir dikme indiriyorum. Biz buna ne adını veriyorduk? Normal değil mi? Normali de çizdim. Şimdi sonra şunu düşünüyorum. Peki bu gelen ışın normale yaklaşır mı, uzaklaşır mı? Şimdi burada size bir hikayeden biraz hikayeleştireceğim ve aklınızda böyle daha rahat kalacağını düşünüyorum. Şimdi az yoğun ortam, çok yoğun ortam bir şeylere benzetelim. Küçükken diyelim ki üç dört yaşındayken siz kendi evinizdeyken az yoğun bir ortamdasınızdır. Anne, baba, kardeşle birlikte daha az kişinin olduğu az yoğun ortamdasınızdır değil mi? Ve insan kendi evinde daha rahattır. Daha çok hareket eder, her yere gider. Bütün odaları girer çıkar, kendi evinizdir çünkü. Diyelim ki anneniz sizi aldı ve güne götürmeye karar verdi. Daha fazla insanın olduğu bir ortama giriyorsunuz. Aslında nereye giriyorsunuz? Çok yoğun ortama giriyorsunuz değil mi? Eviniz az kişi vardı, az yoğun ortamdı. Gittiğiniz evde bir organizasyon olduğu için orada kalabalık var. Orası çok yoğun ortam. Peki çok yoğun ortama gittiğinizde evinizdeki kadar hızlı, seri hareket edebilir misiniz? Hayır. Küçükken daha utangaç olurduk değil mi? Farklı bir ortama girdiğimizde hemen annemize yaklaşırdık. İşte bu şekilde aklınızda tutmanızı istiyorum. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışın normale yaklaşır. Tıpkı bizim annemizin eteğine yapışmamız, ona yaklaşmamız gibi. O zaman nasıl çizeceğiz? Gelen ışın normalde böyle gidecekti ama hayır. Çok yoğun ortama girdi, hızı azaldı, utandı ve ne yapacak? Normale yaklaşacak şekilde kırılacak. Tamam mı? O zaman bu da kim? Kırılan ışın. O zaman ışığın hızı ne olacaktır? Çok yoğun ortama gelince ışığın hızı azalır. Peki normale yaklaşır mı? Normalden uzaklaşır mı? Baktık normal burada. No, ışığın doğrultusu burada. Ne olmuş? Normale yaklaşmış değil mi? Demek ki az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışık normale yaklaşır. Bu birinci kuralımızdı. Şimdi geldik ikinci kuralımıza. Az yoğun ortamdan yine çok yoğun ortama bir ışık gönderiyoruz. Yine bir gelen ışınımız var. Ama bu gelen ışının bir farkı var. Bakın ne olmuş? Dik, yüzeye dik olacak şekilde gönderilmiş. O zaman ne yapar biliyor musunuz? Hiç polemiğe bile girmez. Hop, aynen olduğu ortama geçer. Kırılmaya uğramaz. Unutmayalım, eğer gelen ışın ortamlar arasındaki yüzeye dik olacak şekilde geldiyse hiç kırılmaya uğramaz. Gayet cool bir şekilde yoluna devam eder. Tamam mı? Demek ki ne oluyor? Kırılmaya uğramıyor.
Bunu unutmayalım. Peki bu, burada şunu da hatırlayalım. Bu, bu gelen ışının bu izlediği şekliyle bir gelme açısı var mı? Hayır, yok değil mi? Gelme açısı sıfır. Gelme açısı olabilmesi için yukarıdaki gibi eğik olması gerekir. Yani normale doğru eğik olması gerekir. Ama burada tam normal üzerinden geliyor. Bakın tam normal üzerinden geliyor. Dolayısıyla gelme açısı sıfır. Gelen ışınla yüzey arasındaki açı ise doksan derecedir. Ve şimdi de çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışığın izlediği yola dikkat edelim. Yine gördüğümüz gibi gelen ışınımız gelmiş çok yoğun ortamdan, bakın bu sefer az yoğun ortama doğru bir ışın gelmiş. Hemen ilk işimiz neydi? Gelen ışının doğrultusunu çizmek. Hemen çizdim. Doğrultusunu çizdim. Sonra değdiği noktadan hemen bir dikme indiriyorum. Buna normal adını veriyordum. Ve sonrasında izleyeceği yola bakalım şimdi. Gelen ışın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken bu sefer ne olacak? Diyelim ki yine günden eve gidiyoruz. Günde çok sıkıldık. Annemizin eteğinin dibindeydik. Annemize yaklaşmıştık. Eve gittiğimizde bu sefer yaşasın özgürlük diye her yere koşturmaya, hızımızı arttırmaya başlarız değil mi? O zaman gelen ışın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelirken normalden uzaklaşacak şekilde kırılır. İşte buna biz kırılan ışın diyoruz. O zaman ışığın hızı ne olacaktır? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geldiğimizde ışığın hızı artacaktır ve ne olacaktır? Normalden uzaklaştığını gözlemleriz. Tekrar ediyorum. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışığın hızı artar. Hızı arttığı için de normalden uzaklaşacak şekilde kırılır. Bu birinci kuralımızdı. İkinci kuralımıza geldik. Yine gelen ışın ortamlara dik bir şekilde geliyor. O zaman ne olacaktı? Yine cool bir şekilde yoluna devam ediyordu. Yine kırılmaya uğramıyordu değil mi? Yine kırılmaya uğramadan yoluna devam eder. Demek ki buradan şunu çıkarabiliriz. İster az yoğundan çok yoğun ortama geçsin, ister çok yoğundan az yoğun ortama geçsin. Eğer iki yüzeyin arasına doksan derecelik açı yapacak şekilde geliyorsa kırılmaya uğramayacaktır. O zaman biz burada kesinlikle sorularında eğer iki ortama dik, iki ortamla dik açı yapacak şekilde bir ışın geldiğini görürsek hangi ortamdan geçtiğini bilebilir miyiz kesin olarak? Hayır, bilemeyiz. Çünkü az yoğun ortamdan çok yoğun ortama ya da çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken eğer bu şekilde geliyorsa kırılmaya uğramayacaktır.
Şimdi çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken iki olasılık daha var. Sınır açısı ve tam yansıma. Sınır açısı nedir bakın. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışın eğer belirli bir sınır açısıyla geldiyse tam iki yüzeyin arasında kalır. Yüzeyi yalayarak geçer. Bakın ne karşı tarafa az yoğun ortama geçebilir ne de kendi ortamında kalır. İki yüzeyin tam sınırında kalır. O yüzden biz buna sınır açısı diyoruz. Sınır açısı belirli bir değerdir ve her ortam için farklıdır. Örneğin sudan havaya geçerken sınır açısı kırk sekiz dereceyken camdan havaya geçerken kırk iki derecedir. Hiç panik olmayın, hiç merak etmeyin. Bunları ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Bunlara size sorularda parantez içinde verecektir. Ya da şöyle bir görüntüyle karşılaştıysanız bunun çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken ve sınır açısıyla geldiğini bilmeniz gerekmektedir. Diğer bir ifadeyle gelme açısı eğer sınır açısına eşit ise yüzeylerin tam arasında kalır. Tekrar ediyorum, sınır açısı olayının gerçekleşebilmesi için yine çoktan aza doğru geçmesi gerekir. Peki, geldik tam yansımaya. Bu sefer öyle bir açıyla geliyor ki ışın sınır açısından büyük bir değerde geliyor ve yansıma yapıyormuş gibi davranıyor. Bakın yansıma değil tabii ki ama yine ne yapıyor? Geldiği ortama geri dönüyor, diğer ortama geçemiyor. İşte biz bu olayı ise tam yansıma diyoruz. Tam yansımanın olabilmesi için gelme açısının sınır açısından büyük olması gerekir. Evet, bunu buraya not edelim tekrar. Gelme açısı sınır açısından büyük ise tam yansıma olayı gerçekleşir. Tam yansıma olayı nerelerde kullanılıyor? Fiber optik kablolarda örneğin internet aktarılırken kullanılıyor. Bakın şöyle incecik fiber optik dediğimiz çok ince, çok çok ince kablolardır. Bu kablolar içine ışın gönderildiğinde kablonun içinde tam yansıma yaparak ışın ilerler ve böylelikle çok kısa bir süre içerisinde çok büyük miktarda datayı, veriyi aktarabilir. Yine fiber optik kablolarda çalışma prensibinden yararlanarak endoskopi cihazlarında iç organların görüntülenmesinde yararlanır. Ve yine serap olayı da e, tam yansımaya örnektir. Serap olayı nedir? Çölde mesela Mecnun ilerler ve su görür değil mi? Çok sevinir, suya doğru ilerler ama aslında su yoktur. Gördüğü bulutların yansımasıdır. Yine orası da çok sıcak bir ortam olduğu için çöl ortamı, sıcak ortamdan, sıcak ortamlarda çocuklar Havanın farklı katmanları arasında optik yoğunluk farkı oluşur. Bu da çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişi sağlayarak tam, tam yansıma olayını oluşturmuş olur. Bir de gelelim görünür derinlik kavramına. Görünür derinlikten kastım şudur. Bir cisimlerin gerçek görün, gerçek derinlikleri vardır. Bir de bizim algıladığımız derinlikleri vardır. Cisimler göze gelen yani kırılan ışığın doğrultusunda görülürler. Bunun için iki durum söz konusu. Örneğin biz gözlemciyiz ve dışarıdan baktığımızı düşünelim. Bazen denize girmek istediğimizde denizin sanki çok sığ olduğunu düşünürüz değil mi? Aa, dibini görüyoruz, çok sığ galiba, rahatlıkla girebilirim diye düşünürüz ama aslında bir bakarız girdiğimizde daha derindir gördüğümüzden. Çünkü biz az yoğun ortamdan yani hava ortamından çok yoğun ortama yani su ortamına baktığımızda cismi olduğundan yukarıda görürüz. Böylelikle de denizin dibini daha yukarıda gördüğümüz için sanki sığ bir denizmiş gibi algılarız. Veya tam tersi. Çok yoğun ortamdan, örneğin suyun içinden dışarı baktığımızı düşünelim. Bu sefer de dışarısının çok uzakta olduğunu düşünüyoruz. Örneğin balıklar aslında suyun içerisinden baktığında havanın çok uzakta olduğunu görürler. Çünkü çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakan gözlemci cismi olduğundan uzakta görür. Evet çocuklar, ışığın kırılması bu şekilde. Yardımcı kaynaklarınızdan sorularınızı çözmenizi, anlayamadığınız soruları lütfen bana iletmenizi istiyorum. Onun ardından da size soru çözüm videosu çekeceğim. Sizleri çok seviyorum, başarılar diliyorum.